Merhaba arkadaşlar. Matematiğin sıkıntı konularından, hani anlaması zor konularından bir tanesi olan EBOB-EKOK'u bitirdik. Sorularını çözdük. Şimdi de EBOB-EKOK'la alakalı karşımıza çıkabilecek problemlere bakacağız. Bunu şu şekilde de alacağım. Burada EBOB ve EKOK'la alakalı problemleri çözeceğiz. Bir de birbirini tekrar eden mod, medyan ikisi eş gibi olduğu için direkt mod deyince medyan diyoruz. Mod problemleri, birbirini tekrar eden problemlerde yine EKOK'tan faydalanacağız. Onu da problemler kısmında anlatacağım. Şimdi EBOB ve EKOK'u içeren problemlere bakacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bunların mantığını göreceğiz. Evet. 245, 305, 125 sayılarını böldüğünde 5 kalanını veren en büyük doğal sayının rakamları toplamı kaçtır demiş. Şimdi 245'i, 305'i ve 125 sayılarını bölecek bir sayı. Şöyle düşünelim mi? Hani mantığını kavrayalım. 245'i bölecek bir sayı. A olsun bu. Bir tane x bölümüm var. Kalanım da kaçmış? 5. O zaman sen A çarpı x artı 5 eşittir 245'ten A çarpı x'i 240 olarak yazabilirsin. Aynı mantık. Yine başka bir A var. Bölümü değişecek. Yani 305'i A'ya böleceksin. Bölüm Y olacak. Kalan 5 olacak. Yani burada da şöyle mi diyeceğim? A çarpı Y gibi bir değer 300'e eşit olacak. A çarpı Z gibi bir değer de 120'ye eşit olacak. Şimdi ben ne arıyorum? Bu A sayısını mı arıyorum? Evet. A sayısını. Bölümlerle işim yok. A'yı arıyorum ben. Ve A'yı en büyük arıyorum. Ve A 240'ın mutlaka nelerinden, 300'ün, 120'nin nelerinden, bölenlerinden oluşacak. Hem 240'ın, çünkü çarpınca 240 yapıyor. Hem 240'ın, hem 300'ün, hem de 120'nin böleni ve en büyük istiyorsam neye bakacağım ben? EBOB'a bakacağım. EBOB 240, 300, 120. Baktığımız zaman EBOB'a burada sıfırları görmezsen 24, 30 ve 12'nin EBOB'u 6'dır. Sıfırı eklersem 60 yapar. Benim sayım 60'mış arkadaşlar. Bu da sayının rakamları toplamını soruyor bana. Cevabım, soru için cevabım 6'dır. Sayımız 60. Şık sorusu, yani test sorusu olursa 60'ı yerine koyup, yani oradaki şıkları yerine koyup hangisinde 5 kalanını veriyor? Üçünde de, yani 245'te de 305'te de 125'te de 5 kalanını veren şıkkı da işaretleyebilirsiniz arkadaşlar.
129, 157 ve 216 sayılarını böldüğünde sırasıyla 9, 7, 6 kalanını veren en büyük doğal sayı. Bu sefer biraz önce hepsinden 5 çıkartmıştık ya. Hayır, bu sefer şunu yapacağız. 129'dan 9 çıkartacağım. 120. 150'den 7 çıkarttım. 150. 216'dan da 6 çıkarttım. 210. Bu üçünün neyine bakacağım? En büyük doğal sayı ortak olacak. Yine böldüğünde diyor. EBOB'una bakacağım. Sıfırları görmezsem 12, 15 ve 21'in EBOB'u 3'tür. Sıfırı koyarsam sonra yerine 30 doğal sayısı benim cevabım olacaktır. Anlaşılıyor umarım. Peki. Ayşe şekerlerini üçerli, dörderli, beşerli saydığında her defasında bir şekeri artmaktadır. Ayşe'nin en az kaç şekeri vardır? Bakalım Ayşe'nin şekerlerine. Üçerli sayacakmış, dörderli sayacakmış, beşerli sayacakmış. Her defasında da bir şekeri artacakmış. Atıyorum 17 tane şekerim var. Sen bunları üçerli saydığında 5 kere sayarsın değil mi? 5 kere 3 15 çünkü. 5 kere üçerli sayarsın, 2 de artar. Yani Ayşe'nin şeker sayısına 3K, bak buradaki K bizim örneğimizde 5. 3K 1 artıyorsa 3K artı 1. Aynı Ayşe'nin dörderli sayıyorsam bu sefer mesela 17'yi dörderli saydığımda 4. Yani 3K değil de 4T olsun. 4T kalan yine aynı 1. Aynı mantık, anladınız umarım. 5 KT, KTP olsun hadi. 5P artı 1. Şimdi arkadaşlar A sayısı bunların hepsine de eşit. A sayısını bulmak için 1'i buraya atıyorum. Yani eşitliklerin her tarafından 1 çıkartıyorum. Yani A eksi 1 eşittir 3K, 4T ve 5P'ye eşit oldu. Bu ne demek biliyor musunuz? A eksi 1 sayısı hem 3'ün hem 4'ün hem de 5'in katı. Biz en az istiyoruz. Yani hem 3'ün hem 4'ün hem de 5'in katı olan en küçük sayı ekok değil mi? En küçük ortak kat. En küçük ortak kat. Ekok ve EBOB söylemekte ben biraz zorlanıyorum. EBOB, EBOB. Çünkü yarım EBOB diye öğrendik. Veya OBEB diye öğrendik. Şimdi EBOB diye başlıyorum, tamam mı? OBEB'e gidiyor. Böyle EBOB, EBOB, EKOK böyle bir saçmalık oluyor. 3, 4, 5'in ekoku kaçtır arkadaşlar? Bunlar ikişerli ikişerli aralarında asaldır. Hatta üçerli de. 3, 4, 5'in ekoku 60. Doğru mudur? Evet. O zaman A eksi 1 en küçük 60 olabilir. A da kaç olabilir en küçük? Bak A eksi 1 buluyorsun direkt. A'yı bulmuyorsun. 61. Ayşe kardeşimizin 61 tane şekeri varmış en az.
Geldim 10 ve 15 ile bölündüğünde her defasında 3 kalanını veren iki basamaklı kaç farklı doğal sayı vardır? Bakıyorum buraya. Şimdi bölündüğünde diyor. Böldüğünde demiyor değil mi? Mesela A sayısı o zaman 10'a bölündüğünde 3 kalanını veriyorsa 10K artı 3 diyebilir miyim? Aynı A sayısına da yine 15'e de bölündüğünde 3 kalanını veriyor. 15M artı 3. Bu şekilde yazdım. Biraz önceki soruya benzettim. Bu sefer de her yerden 3 çıkarttım. A eksi 3 kaça eşit oldu? 10K ya da 15M'ye. Yani A eksi 3 sayısı hem 10'un hem de 15'in katı. Ve iki basamaklı arıyorum. 10 ile 15'in katı en küçük ortak katı 30, doğru mu? O zaman A eksi 3 kaç olabilir? 30 olabilir. A kaç olabilir buradan? 33 olabilir. Şimdi geldim. Başka neler olabilir? Siz burada arkadaşlar A eksi 3'ten gidiyorsunuz değil mi? Yani 30 olduğu gibi bu en küçüğü, bir de bunun katları olabilir. Yani A eksi 3 aynı zamanda 60 olabilir. A eşittir 63 olabilir. A eksi 3 eşittir 90 olabilir. 30'un 3 katı. A 93 olabilir. Başka da olmaz çünkü ondan sonrasında 120'ye gider. O zaman bu, bu ve bu doğru cevabım olacaktır arkadaşlar. 3 tane farklı doğal sayımız var. Boyutları 65 metre, 75 metre olan dikdörtgen şeklindeki arsanın etrafına köşelerine birer ağaç gelecek şekilde eşit aralıklarla ağaç dikilecektir. En az sayıda ağaç kullanmak istendiğine göre bu ağaçlar kaç metre aralıklarla dikilmektedir? Hadi mantığa bakalım. Şimdi benim bir tane tarlam var veya işte arsa. Tarla değil arsaymış, onu aradım. 65, 78. Şimdi ben ne yapacağım? Buralara ağaç dikeceğim ve bu ağaçların arkadaşlar eşit aralıklarla olmasını istiyorum. Eşit aralıklarla olmasını istiyorsam ben buradaki şöyle şöyle aralık istiyorsam eşit aralık 65'i tam olarak bölen bir aralık istemem lazım. Doğru mu? Aynı mantık 78'de tam olarak bölen bir aralık istemem lazım. Hem 65'i hem de 78'e bölünen bir aralık olması lazım. Ve ben en az sayıda ağaç kullanmak istiyorsam bu aralığı olabildiğince büyük tutmam lazım. Hem büyük olacak hem de 65 ve 78'i bölecek. O zaman ne geldi aklımıza? EBOB. İşte bu EBOB bize neyi verecek arkadaşlar? Aralığın santimetresini bilmem işte metresini neyse artık, tamam. O zaman 65 ile 78'in EBOB'u bize cevabımız yani aralığımızı verecek. O da kaç yapacaktır? EBOB sanırım 13, tamam. 13 metre aralıklarla ağaç dikilecekmiş. Peki şuraya gelelim. Kaç tane ağaç sorulur? Kaç tane gül? Artık buradaki soru gülmüş. Ona bakalım.
Kenar uzunlukları 75 metre ve 105 metre olan bahçenin kenarlarına eşit aralıklarla ve köşelere birer tane gelecek şekilde gül dikilecektir. Bu iş için en az kaç gül gereklidir? Öncelikle aralığı bulalım. Artık aralığın EBOB'la bulunduğunu gördük. 75 ve 105'in EBOB'u 15. Doğru mu? O zaman evet, doğru mu? Evet, 15. Şimdi benim aralığım bu. Şunu da yine mantığını bir çözelim arkadaşlar. Sonrasında kısa kısa nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdi 105 metre şurası olsun. Burası da 75 metre olsun. Şimdi 105, 75 burada. 105 EBOB neydi? EBOB, EBOB, EBOB 15. Aralık 15 olacak. 105'i 15'e böldüğümde, 105'i 15'e böldüğümde kaç tane aralık olduğunu bulurum. Kaç tane aralık var 105'i 15'e bölersem? Hemen şurada bölelim. Hocam 7 dediniz birisi. Evet, 7 aralık var değil mi? Peki 7 aralık varsa kaç tane ağaç dikmiş olurum? Düşün şimdi mesela şöyle 2 aralık olduğunu düşün. Şunlar ağaç olsun. Mum gibi oldu ama. 2 tane aralık varsa 3 tane ağacım vardır. O zaman 7 aralık varsa burada 8 tane ağaç vardır. Doğru mu? Peki yalnız köşelere bir tane. Buraya da dikkat. Şimdi 75'i böldüğünde kaça? 15'e böldüğünde 5. Doğru mu? Burada 5 tane aralık olacak. Düşün. 1, 2, 3 şöyle 5 oldu mu? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman bak bunları da saydık ya artık bak. 8 tane burada, 8 tane burada. Burada kaç tane var? 4 tane değil mi? Artık köşeleri bir daha saymıyoruz. Aynı şekilde burada da 4 tane. 12, 12, 24 tane. Hocam daha kısa nasıl bulabilirdik? Şöyle de bulabilirsin arkadaşım. 105'i 15'e böldün. 7. İşte kaç? 75'i 15'e böldün. Kaç çıktı? 5 çıktı. Değil mi? Şurayı tekrar çizeyim. Göremedim oradan. 105, 15. 105'i 15'e böldün. 7. 15'i hala 15 diyorum ya. 75'i 15'e böldün. 5. 7, 5, 12. 12 buradan, 12 buradan, 24. Bu şekilde de bulabilirsin. Tamam mı? Yani bölüp direkt toplayabilirsin. Ben size mantığını göstermek istedim burada. Boyutları 90 ve 126 olan dikdörtgen biçimindeki bahçe kare şeklinde eş parsellere ayrılıyor. Oluşan tüm parsellerin köşelerine birer adet fidan dikiliyor. Bu iş için kullanılan fidan sayısı en az kaçtır diyor. Tamam, şimdi şöyle düşünüyoruz. Bir tane 90'a 126 benim neyim var? Bahçemiz var. Ben bunu kare şeklinde eş parsellere ayırmışım bak. Şöyle. Anlaşıldı mı? Şöyle. Şöyle. Bu şekilde burası gidiyor. Bu şekilde burası böyle gidiyor arkadaşlar. Şuradaki kare şeklindeki parseller. Ve tüm parsellerin köşelerine birer adet ağaç dikiyormuşuz. Fidan dikiyormuşuz. Mesela buraya diktim, buraya diktim, buraya diktim, buraya diktim, buraya diktim, buraya diktim böyle. Peki o zaman yine ben fidan sayısını az istiyorsam buradaki aralığı, doğru mu? Buradaki oluşturduğum karelerin büyük olmasını istiyorum. Hem 126 hem de 90'a bölünen en büyük sayıyı bulacağım. Yani EBOB'u bulacağım. 90 ile 126'nın EBOB'u arkadaşlar, EBOB'u kaçtır?
18'dir değil mi? 18. Tamam. Şimdi bak 126'yı 18'e böldüğümde oradaki aralık sayısını bulurum ve fidan sayısını da bulmuş olurum. 126'yı 18'e böldüm. 7 değil mi? Yani şurada arkadaşlar 7 tane aralık var. Şöyle siyahla göstereyim. Siyahla göstereyim. Şöyle 7 tane böyle aralık var. O zaman kaç tane fidan vardır burada? Aralık sayısının bir fazlası 8. Aynı şekilde burada da 8 değil mi? Böyle böyle gidiyor. Peki burada böyle 8 kaçlı 8 var? Onu bulalım şimdi. 90'lı değil mi orada? 90'ı 18'e böldüğümde ise kaç yapacaktır? 5 yapacaktır değil mi? 5 aralık var. Kaç tane böyle çizgiler var o zaman? 6 tane çizgiler var. O zaman bu şekilde şöyle siyah çizdiklerimden 6 tane. Hepsine 8 yapıyorum. 8 tane fidan dikiyorum. 6 çarpı 8'den cevabım burada da 48 olmuş oluyor arkadaşım. Boyutları 24-36 olan dikdörtgen şeklindeki kartonlar kenarları boyunca ve aralarında hiç boşluk kalmadan birleştirilerek bir kare elde edilmek isteniyor. Kare oluşturmak için bu kartonlardan en az kaç tane? Hop, yanlış şeyi seçtik. En az diyor yine arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir mantık yürütüyor bazı arkadaşlar. İşte az deyince EBOB uygulayacağız, çok deyince EKOK uygulayacağız, çok deyince EBOB. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunun mantığını öğrenmeniz gerekiyor. Şimdi benim dikdörtgenim var. Doğru mu? Şöyle çok güzel olmadı ama dikdörtgen. Ben tınlandım şu anda. Güzel bir dikdörtgen çizeceğim. Evet, çok güzel oldu değil mi? 24, 36. Şimdi diyor ki arkadaşlar bu dikdörtgenler hiç kenarlarında boşluk, aralarında boşluk kalmadan birleştirerek kare elde ediyorum. Yani şöyle bir kare elde ediyorum arkadaşlar. Bu dikdörtgenlerle elde ediyormuşum. Ve bu dikdörtgenlerden elde ediyorsam bak küçük parçalardan büyük parçalara gidiyorum değil mi? Ben neyi bulmam lazım? Şurası 36. Bazı yerde mesela burası 24 gelebilir. Başka bir şöyle şöyle koydum. 24 gelebilir. Yani şuradaki sayı, yani karenin bir kenarı arkadaşlar 36 ve 24'ün katı olmak zorunda değil mi? Bura tam bölünmesi için. Hem 36'nın hem de 24'ün katı olması lazım. Ve en az istiyorsam ben bunu arkadaşlar küçük tutmam lazım ki az sayıda dikdörtgen koyayım buraya. O zaman burada ne kullanacağız? EKOK kullanacağız. 24 ve 36'nın bu bulduğum EKOK neyi verecek bana? Karenin bir kenarını verecek. 24 ile 36'nın ekoku 72 değil mi? Karenin bir kenarı 72. İçeride kaç tane var? Nasıl bulurum? Bunun alanını yani karenin alanını buradakilerin alanına bölersem kaç tane olduğunu bulmuş olurum değil mi? 72 çarpı 72 karenin alanı. Dikdörtgenin alanı da 24 çarpı 36. Kaç yaptı şöyle? Hop 2, şöyle hop 3. Cevabım 6 yaptı arkadaşlar.
Aşağıda boyutları 63, 126, 168 olan dikdörtgenler prizması şeklinde bir kutu verilmiştir. Bu kutunun içerisinde hiç boşluk kalmayacak ve kutudan taşmayacak şekilde özdeş küpler yerleştirmek isteniyor. En az kaç tane küp yerleştirilir? Evet arkadaşlar, yine bak minik şeylerden küçüğe gidiyorum değil mi? Ekok kullanacağım. Neden? Bulduğum küp hem 63 hem 126 hem de 168'e bölünmesi gerekiyor. Doğru mu? Yani şuraya koydum. Yani şuradaki 168'i küpün kenarına böldüğümde arkadaşlar tam sayı elde edeyim. 160, 126'yı küpün kenarına böldüğümde 63'ü küpün kenarına böldüğümde tam sayı elde etmem gerekiyor. O zaman 168, 126 ve 63'ün ekokuna bakmam lazım. Bu bulduğum ekok küpün bir kenarı olacak. O zaman 168, 120, 21 değil mi? 21, 2, 42 olmaz. 21. Peki bana ne? En az kaç tane küp? Bir kenarı 21 ise o zaman hacim böleceğim bu sefer kaç tane olduğunu bulmak için. 168 çarpı 126 çarpı 63 benim neyimin hacmi? Dikdörtgenler prizmasının hacmi. Küpün hacmine bölersem kaç tane küp olduğunu bulmuş olurum. Yani 21 çarpı 21 çarpı 21 hop 3 hop 8 hop burada 8 değil, burası 6, burası 8 olacak. 48 çarpı 3'ten 144 yapacaktır arkadaşlar. 60 kilogram patates, 100 kilogram soğan ve x kilogram fasulye birbirine karıştırılmadan hiç artmayacak şekilde eşit aralıktaki torbalara konulmuştur. Bu iş için 14 torba kullandığına göre x kaçtır? Arkadaşlar şimdi ben burada birbirine karıştırmadan hiç artmayacak şekilde eşit aralıktaki, eşit ağırlıktaki torbalara. Yani benim torbam A kadar olduğunda, doğru mu? 60'ı A'ya bölerim. 60'tan kaç tane torba çıkarttım bulurum. 100'ü A'ya bölerim. Doğru mu? İşte soğandan kaç torba çıkarttım bulurum. Patatesten kaç. O zaman X'i de A'ya bölerim. Neyi bulmuş olurum? Fasulyeden kaç tane torba çıktığını bulurum. Peki A'mız nedir? A'mız hem 60'a hem de 10'a bölünmesi gerekiyor değil mi? Buradaki torba sayısı o zaman 60'a ve pardon 100'e 10'a değil. 10 olabilir dediniz. 10 olduğunda A buradan 6 gelir. Buradan da 10 gelir. 16 torba olur. O zaman buradan torba olmaz. Çünkü 14 torbaydı. Hatta fazla geldi. O zaman cevabım yani A'mız bizim 10 değil. Başka 60'a ve 100'e bölünebilen 20 var değil mi? Mesela 20 dediğimde buradan 3 torba. Buradan ise 20 dediğimde A'ya 20 dediğimde buradan da 5 torba gelecek. Topladığımız zaman 8 torba gelecek. O zaman buradan da 14 torba olması için 6 torba gelmesi gerekiyor. A'ya 20 dediğimde burası ne olacak? 120 olacak. Bu sefer sağlayacak arkadaşlar. Cevabımız 120 yapacak. Tamam mı?
Hop geç. Dairesel bir pistin etrafını 3 koşucu sırasıyla 1 bölü 3, 1 bölü 4, 2 bölü 5 saatte koşabiliyor. Buna göre aynı anda yarışa başlayan 3 koşucu kaç dakika sonra ilk kez yan yana gelir? Arkadaşlar bu şekilde tekrar eden olaylarda her zaman ekok kullanıyoruz. Tamam mı? Her zaman ekok kullanıyoruz. Katlarında tekrar edecek. Şimdi 1 bölü 3 saat nedir? 60 bölü 3'ten 60 bölü 3'ten 20 dakika. 60 bölü 4'ten 15 dakika. 2 bölü 5'te 120 bölü 5'ten 24 dakika. Birisi 20 dakikada, biri 15 dakika, biri de 24 dakikada koşuyormuş arkadaşlar. Başladılar. Kaç dakika sonra ilk kez yan yana gelecekler diyor. Bunu da bulmak için neyi bulacağız? Ekoku bulacağız. 20'nin, 20'nin, 15'in ve 24'ün ekokuna bakarsam kaç yapacaktır arkadaşlar? Ekok 120 yapacaktır. Tamam mı? Hepsinin ortak katı 120. Demek ki 120 dakika sonra yan yana geliyorlar tekrar. Kenar uzunlukları 3, 4 ve 6 olan dikdörtgenler prizması şeklindeki tuğlalar kullanarak içi dolu bir küp yapılacaktır. Kullanılacak tuğla sayısı hangisi olabilir? Şimdi tuğla sayısını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Benim minik bir öyle minik tuğlam var. Tatlış bir tuğlam var şöyle. Tamam mı? 1, 3, 4 ve 6 atıyorum şöyle. 3, 4. Şu kalemle 6 yapmayı bir beceremiyorum. Tamam. Bundan arkadaşlar böyle büyük bir küp elde edeceğim. Tamam mı? Bakın içine bir tanesini koyduk. Bunlardan böyle bir sürü koyacağım ve buradaki tuğla sayısının, yani miniklerin sayısı kaç olabilir diyor. Bir kere ben küp elde edeceksem mutlaka 3, 4 ve 6'nın ekoku olmak zorunda. Eğer en az sayıda tuğla kullanmak istiyorsam ekok olmak zorunda. O zaman en küçük ortak kat olmak zorunda dedik. Daha fazla tuğla için yine ekokun katları olması lazım değil mi? Ekokun katları olacak ki yine bölünecek oradaki sayılar. Şimdi baktım mesela ekoku kaç? 3, 4, 6'nın 12 değil mi? Mesela bir tane küp 12 birimlik küp elde edebilirim. Kaç tane olduğunu nasıl bulurum? Kaç tane tuğla kullandığımı? Hacmini bölerim değil mi? 12 çarpı 12 çarpı 12 küpün hacmi. 3 çarpı 4 çarpı 6 da neyin hacmi? Tuğlanın hacmi. Buradan 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 geldi. Mesela 24 olabilir ama şıklarda yok. Şimdi 12'yi ne yapacağım arkadaşlar? 12'yi 24 yapacağım. Bir katını aldım. 24, 24, 24. Yani benim artık küpümün bir kenarı 24 oldu. 3, 4, 6. Tuğla aynı. Hop 8. Hop 24 çarpı 24 bölü 6. Hop 4. 24 çarpı 8 gelecek burası da 160, 192 var mı şıklarda? Yok. O zaman bir katını daha aldım. Şurada alıyorum. 24'ün 12'nin bir katı da ekledim. 36 değil mi? 36, 36, 36. Tamam.
3, 4 ve 6. Buradan 6 geldi. Buradan 9 geldi. Buradan da 12 geldi. Çarptığınızda arkadaşlar 54 çarpı 12 648 yapacaktır. İşte cevabım bu olacak. Aşağıdaki şekil eş tuğlaların yatay ve dikey döşenmesiyle oluşturulan bahçe duvarının bir bölümünü göstermektedir. Tuğlaların ayrıtlarının uzunlukları santimetre cinsinden birer tam sayı olduğuna göre duvarın H ile gösterilen yüksekliği kaç santim olabilir diyor. Bakıyorum hemen arkadaşlar. Şimdi dedim ki benim tuğlam var. Uzun kenarı kısa kenarı var. Buraya A, buraya B. Böyle böyle A, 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 B dedim. Burası da B, burası da B, burası da B. Benim H'ım şu anda kaç? 4B değil mi? Okeyiz burada. Aynı zamanda şuraya geldiğimizde kısa kenar A'ydı. Evet A. Burası B'ydi. Burası A, burası B, burası da A. 2A değil 3A artı 2B yine 4B'ye eşit. Doğru mudur? Yani 2B eşittir 3A diyebiliriz. Şimdi ben burada B'ye ne diyebilirim? O zaman 3K, A'ya da 2K diyebilirim. B'ye 3K dediğimde H ne olacak? H 12K olacak. Yani H 12'nin katı ve tam sayı olacak. 12'nin katı burada ne var arkadaşlar? 150, pardon, 150 değil 120 var diyorum. Bitiriyorum burada arkadaşlar. Devam edeceğiz. EBOB-EKOK problemlerinin bir kısmında başka bir videoda çözeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin.